Dostlar herkese merhabalar. Bugün benim aradığım bir araç vardı, Dacia'nın Stepway'inin giriş paketiydi. Ona bakmak istiyordum. Ona bakamamıştık ama şimdi burada bu showroom'da buldum ve sizlere tanıtmak istedim. Umarım izlerken keyif alırsınız. Fiyatını hak ediyor mu ona pek bir şey diyemeyeceğim. Zaten videoda göreceksiniz. Ama eğer videoyu izleyip beğendiyseniz ve bana destek olmak isterseniz şu sağ alttan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Buyurun, keyifli seyirler dilerim.
Dostlar merhabalar. Bugün Sandero Stepway'in giriş paketinin incelemesini sizler için yapacağım. Bu aracı arıyordum zaten. Ne zamandır bulduk, bari bir sizlere de göstereyim dedim. Artık biliyorsunuz ucuz araç yok ülkemizde maalesef. Yani bu pakette ne var ne yok bir bakın istedim. Herkes fullünü çekti. Bir de boşunu çekeyim değil mi? Sonuçta herkes full alamıyor. Biz bu aracı ilk geldiğinde çekmiştik. Full paketini bize çekmiştik. Çünkü onlar gelmişti. Bunlar o kadar dolu değil bakın. Şöyle bir bakalım bakalım. Önceki fiyatını göstereyim sizlere. Comfort 1.0 Turbo Xtronic 90 beygirlik bu. Romanya üretimiymiş. 2021 model bu dostlar. Sadece renk farkı varmış bu aracın üzerinde opsiyonel donanım var. Ekipmanlarını da şöyle bir bakayım. ABS, ESP tabi bunlar artık standart. Lastik basınç gösterge sistemi, sürücü yolcu için ön ve yan hava yastıkları, elektrik takviyeli direksiyon, hız ayarı ve sınırlandırıcı cruise kontrol var. Otomatik yanan farlar, 3.5 inçlik TFT gösterge paneli, arka koltuk sıklığında katlama özelliği, elektrikli ön camlar, arkalarda yok bu arada. Çocuk koltuğu sabitleyici Isofix, yükseklik ve derinlik ayarı direksiyon, yedek lastik, 15 inç çelik jant kapakları, bunlar kapak zaten. Y ışık imzalı halojen farlar, USB Bluetooth bağlantısı, direksiyondan kumanda radyo sistemi varmış. Üzerindeki fiyatlarla beraber bu. Üzerindeki fiyat bu dostlar. Sergilenen aracın fiyatı. Motoru falan da göstereyim sizlere bir. Farlarını da açayım. Dediğimiz gibi herkes full çekti. Biz de bari bir girişini çekelim şöyle bir. Otomatik far bu arada varmış. Kaputunu göstereyim şöyle bir. Önden başlayalım. Bu arada farlarını da açayım. Açmışsın zaten değil mi? Ha, tamam açmıştım. Açılmış mı bakayım? Hı, açılmış. Gündüzler böyle. Far sistemini göstereyim şöyle bir. Dörtler burada yanıyor. Alt tarafında gündüzler. Ve burada da yine LED olmayan bir far sistemi var. Burada gündüz farlar vardı bir üst donanımda. Bu pakette yok dostlar. Ön taraftan böyle görünüyor. Dacia logomuz. Yani bu renk biraz daha hani göstermemiş diyebilirim şeyleri. Diğer donanım şeylerine. Nasıl söyleyeyim, plastikleri falan. Sis farı falan bunda yok.
Bu araç mı Egea mı mesela? Bunu çok soruyorlar. Siz olsanız neyi tercih ederdiniz? Bunu da yorumlara yazabilirsiniz. Şöyle bir açayım kaputunu da göstereyim altına. Motorumuzu. 1.0'lık motor böyle gözüküyor. Yalıtım falan iyi. Hani şuralar falan yalıtım iyi. Zaten benzinli motor pek ses çıkarmayacaktır. Güzel tatlı bir motor gibi görünüyor ya. Bilmiyorum, benim hoşuma gitti. Arka taraflar falan yalıtımları iyi yani. Şuradan kapatmayacağım ki ses çıkmasın. Zaten aküye de takıyorlar. Ön tarafta bir park sensörü falan filan yok. Zaten göreceksiniz arabada, zaten bu giriş paketi olduğu için farklılıklarını göreceksiniz. Çelik jant kapakları standart donanım demiş ama yani plastik yani tabi. Bu ne ya? Bu lastiği hiç görmedim daha önce. Ekonomi lastiği zaten. GT diye yazıyor. Ekonomi lastiği bu. Ebatları neymiş? Şöyle bakayım ebatlarını: 185, 65, 15. Aynalar falan bu pakette bakın boyasız geliyor. Gördüklerimden bahsediyorum. İşte el tutamak yerleri, kapı açma kolları, buralar plastik. Arka taraflar da aynı şekilde. Zaten kampana frenler var. Şu içinden göstereyim frenlerini. Kampana fren sistemi var. Aynı lastik burada da var. İyice her yerini gösteriyorum sizlere. Arkalar açmak istiyordum farlarını ama oto değil de şöyle yapsam açılır mı acaba? Farlarını da göstereyim şöyle bakın. Sarı uzunlar falan. Arkadan gene böyle gözüküyor. Arkaları iyi. LED yine duruyor yani arkalar. LED, tam LED gibi değil de yani. Yani o efekt var. Lamborghini Aventador'un şeylerine benziyor ya. Farlarına benziyor. İlk başta incelediğimde de onu söylemiştim. Sarı plaka aydınlatmalarımız. Bir kamera falan tabii ki de yok. Zaten ekran yok, onu göstermiştim içeride. Alt takımı. Şuradan açalım bir. Bagajın içi böyle gözüküyor. Sarı bir tane ışığımız var. Burada askı aparatlarımız var. O güzel. Kriko falan bu tarafta. Şurada bir tane ve şurada bir tane olmak üzere iki tane kanca karşılığı var. Hatta şurada da var, şurada da var. Dört tane diyebiliriz. Şunlar çok güzel. Benim çok hoşuma gidiyor. Ben çok kullanıyorum bunları. Bagajı böyle gözüküyor. Stepnesi de vardı zaten bunun. Ya tabii bu araç biraz ucuz bir araç zaten biliyorsunuz. Fiyat performans aracı gibi diyebiliriz. Ama yani ne kadar performans bilmiyorum, onu siz düşünün. Şöyle içine geçelim. Kapılar çok hafif. Vay, bayağı hafif. Şimdi ben altta gelen yorumları biliyorum. <laughs> O yüzden buraya bir yorum yapmayacağım. Bunu bırakıyorum böyle.
Yani burada ne kadar bunu göstereyim bilmiyorum dostlar ama hadi yine de göstereyim. Buralar bir tık küçük. Hani kullanışlı olarak bu aracı değerlendirebiliriz. Oralar bir tık küçük. Ama camın genişliği iyi en azından. Hani Stepway ya. O şeyi hissediyorsunuz. Bakın şunu koymaları güzel. Benim Ibiza'mda yok mesela. Yani bir şey koymamışlar ama bunu koymuşlar abi. O güzel. Koltuklar böyle. Full kumaş. Kol dayaması falan tabii ki de yok. Pek de aman aman yadırgamıyorum açıkçası. Burada herhangi bir eşya koyacağınız yer de yok zaten. Bunlar da full kumaş koltuklar. Ya işte biraz da dediğim gibi hani ekonomi aracı bu zaten biliyorsunuz. <laughs> Ya daha çok uzağa da gitmeye gerek yok. Romanya'da falan bu arabanın fiyatı ne kadar ki? Uçuk değil yani. Baya baya ucuz. Baya baya ucuz ama işte bizim ülke. Ah bizim ülke. Vergilerimiz. Kur farkımız maalesef mahvediyor araç fiyatlarını. Yani şu aracı o piyasada almak varken tam şimdi yanlış bir şey söylemek istemiyorum ama 10.000 Euro'nun bile altında olabilir, onu söyleyeyim yani. Bu arada ne fark ettim şu an? Bakayım be. Yükseklik ayarı var mı? Yükseklik ayarı yoksa yok galiba ya. Yüksek ayarı yok ha. Koltuğun yükseklik ayarı yok ha. Kapımız böyle görünüyor dışarıdan. Sert tabi. Cam açma kapatmalar. Önde elektronik, arkalar değil. Kapıda herhangi bir krom falan yok. Yani diğeri bayağı buna göre dolu hissettiriyordu. Kapı çok hafif ya. Bu arabanın bir şeyini merak ediyorum aslında. Rüzgar sesini falan. Farın yükseklik alçaklık ayarını aşağı koymuşlar bayağı bir. Burada bir göz var mı? Yok, sigorta kutusu falan var. Açmayacağım o yüzden. Full'inde buralar farklıydı desene, burada farklı. Ya içine geçeceğim şimdi. Şu direksiyonu göstereyim önce bir. Direksiyon bu şekilde. Plastik bir direksiyonu var. Ama bakın şu üzerine şu hala ne bileyim koymuşlar yani bir şey ya. Bakın hız sınırlayıcı sabitleyici var. Hani çok boş boş diyoruz ya. Şeyde yok abi mesela. Polo'da falan hala hız sabitleyici yok. Şimdi öyle deyince de göstergemiz bu şekilde. Clio göstergeleri. Clio'nun giriş paketi göstergeleri olduğunu söyleyebilirim. Renault Dacia grubunda vazgeçilmeyen yerler buralar. Şunun toplu güzel. Kırılmaz yani. Kolay kolay onu söyleyebilirim. Evet, ekranımız yok. <laughs> Media kontrol diyor. Buraya telefonunuzu bağlıyorsunuz, koyuyorsunuz. O şekilde <laughs> bağlantı falan yapıyorsunuz ama nasıl yapıldığı hakkında pek bir bilgim yok. Şöyle göstereyim. Amortisörü falan, amortisör diyeyim yani yayı var. Üstler falan da sert. Ayna detayı kesin. <laughs> Aynayı buradan hala ayarlarını yapıyorsunuz. Yan tarafta da aynı şekilde. Yani şu birazcık bozuyor yani diyebilirim aslında. Buralar falan sert tabii dediğimiz gibi. Şurada bir doku kullanmışlar hani kurtarmak için. Onun haricinde dediğim gibi buralarda herhangi bir fullünde şey vardı. Biraz daha böyle bakırımsı bir kaplama vardı. Bunda bakırımsı o kaplama yok.
Kilit açma kapatma en azından kötü hissettirmiyor. Bakın start stop var. Eko tuşu burada var. Klimamız. AC önemli olan şu zaten var. Yani giriş paketi. Pek de bir şey beklemek gerekmiyor bence. Şunlar sadece azıcık oynuyor. Gördüğüm şeyleri söylüyorum. 12 volt çıkışı. Şurada bir USB çıkışı. Altında burada herhangi bir gibi kaydırmaz bir şey yok ama en azından büyük. Vitesimiz P, R, N, D ve long shift. Burada var. Vites kolu benim çok hoşuma gidiyor. Plastik ama tipi çok güzel bu arada. Orta taraftan da bu kadar dostlar. Ya dediğim gibi zaten bu araç ucuz bir araç. Yani pek değerlendirmeye gerek yok yani bence. Kötü falan dememe bence gerek yok. Çünkü bu araba Avrupa'da çok ucuza satılıyor. Torpidomuz gidiyor ilerlere kadar. Bayağı da gidiyor, motora kadar gidiyor. Zaten motor küçük. <laughs> Amortisörü yok. Böyle de umarım keyif almışsınızdır. Şurada da göstereyim. SOS var ya, bak bu güzelmiş. <laughs> SOS olması zaten zorunlu artık. Sarı tabii ki ışıklar. Burada ışık var mı? Burada yok. Ayna da yok. O yüzden yanında da yoktur. Tamam, bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır. Şöyle bir size göstermek istedim bu aracı. İzledikten sonra lütfen beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bu tür tüm araçların çekimlerini kanalımda bulabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.